Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kaliteli ekiplerinden Aston Villa ile ligin keyifli maçlar çıkaran ekiplerinden Brentford karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Aston Villa, deplasman ekibi Brentford'u ağırlıyor. Ev sahibi Aston Villa şu ana kadar gol yollarında etkiliydi fakat savunmada zaman zaman zorlandı. Deplasman ekibi Brentford da keza gol yollarında çok etkili bir ekip fakat savunmada güven vermiyor. Bu mücadelede ben ev sahibinin favori olduğunu düşünsem de, temponun kolay kolay düşmeyeceğine inanıyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.